İsa Mesih yani anlaşılır. Herkes sevgi göstertir. Ama ısrarla mesela halk arasında fısıltı şeklinde olur. İsa Mesih şey yapabilirler. Allahu alem o diyecekler. Ama işte yani sürekli İsa, İsa demezler. İşte Allah'ın kuzusu dersin. Dersin oğlu dersin yani. Ama belli yani o. Yani başka olması mümkün değil. O ahirzamanda kim olabilir ki başka?
Kendi adını kullanacak mı acaba?
İsa olarak mı? Yani zannetmiyorum. Yani Mehdi de mesela hiçbir şekilde kullandırtmaz öyle bir şey. Yani kendini medih dedirtmez.
Kendini bilmez ama, değil mi?
İsa Mesih.
Evet.
Yani şöyle geçmişini hatırlamıyor. Müthiş bir yeteneği var. Birçok yabancı dili biliyor. E, harikalar meydana geliyor. E, gayri ihtiyarı şüphelenir yani. Hristiyanlar bir de ilhamla onu seviyor insanlar. Yani bütün insanlar onun İsa olduğuna inanmak eğiliminde. Yani bu ancak vahiy olur. Kalplere vahyedilmesi. Yoksa adam inat eder yani inanmaz. Yani herkesin kanaatinin gelmesinden sonra mesela Mehdi'de de öyle. Mehdi ısrarla direniyor ama insanların kalbine vahyedildiği için ısrarla onun Mehdi olduğuna inanıyorlar. O da ısrarla ben değilim diyor. Mesela İsa Mesih de yani öyle kesin iddiası olmaz. Ama haliyle hissettirir. Yani öyle. Gidip Mehdi ona sarılıyorsa, seviyorsa, namazlarına geçiriyorsa yani millet cinnet geçirir yani. Belli ki o. Şimdi halinden zaten anlaşılır, yüzünden, vücudundan, çünkü bir kere vücudu benziyor ve geliş şekli benziyor.
İnşallah.
Evet.
Yani birisinin evine gelmiş, efendim o bitkisel boyayla boyanmış bir kıyafet, keten kıyafetle yatıyor.
Evet.
E, uykudan uyandırıyorsun. E, kim olabilir ki? Nereden geldi bu insan?
Tabii.
Yani değil mi? iki bin yıl önceki sandalet ayağında. O devirden kalma çok az parası var yanında. İşte tarağı, aynası var.
Aramice, Aramice biliyor.
Evet. Aramice biliyor. Geçmiş. E, bu kadar delilden bu ne olabilir bu kişi? Yani ikinci bir ihtimal olacak gibi değil ki.
Evet.
Mehdi'de de yani İslam aleminin başına geçmiş. E, kim olabilir yani?
Evet.
Ama buna rağmen Mehdi denmeyecek yani denmez. Sahibi zaman deniyor. Çok fazla ismi var Mehdi'nin.
Evet.
Muhakkak ki Mehdi insanların karşılaştıkları şerler sebebiyle, acılar sebebiyle, Hazreti Mehdi insanların kendilerine en sevgilisi olmadıkça çıkmayacaktır. Yani insanlar severek çıkartacaklar Mehdi'yi. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler. Ahir zaman Mehdi'sinin alametleri.